Evet, birinci bölümdeki ilk dinleyicimiz. <laughs> Özür dilerim. Şimdi e, siz yabancı ülkedesiniz. Dolayısıyla sizin fitreleriniz işte bulunduğu ülkenin para birim Fransız Frank'tan verecekmişsiniz. E, fediyeyi, fıtrayı falan. Ve evet, ben de onu duydum. Euro Euro'yla vermeniz lazım demişler Almanya'daki birine. Öftürlü olmaz değil mi? de cahillik parayla değil. Etiket de aynı şekilde cehaleti gidermiyor. Fıkıh ilgili, fıkıh kitapları, ilmihal kitapları okunmazsa böyle hep o hemen abinin o sözü hatırıma geliyor. Eğer fıkıh, ilmihal kitapları okuyarak yani ilim öğrenme zahmetine, meşakkatine katlanmazsa ömür boyu cehaleti, zilletini yudumlamak mecburiyetine kalırsın. Halbuki bütün kitaplarında, fıkıh kitaplarında ya senelerde saadet-i ebedi diyoruz. Az saadet-i ebedi kitabının fıkıh kitabıdır, ilmihal kitabıdır. Orada yazıyor, fıtra nelerden verilir? Fidye neden verilir? Fıtra beş maddeden. Buğday, un, kuru üzüm, arpa, hurma. Beş madde. Bu iş değişmez. Aa, abi bu sene şey, fıtra kaçta? ne bileyim uzat bir pazarlık yapalım bakalım karşıdan. Senin cebinden ne kadar para çıkacak. Yok öyle bir şey ya. işte. Buğday da belli. Arpa da belli. Un da. Kuru üzüm de. Miktarları o, da belli. miktarlarda belli. Ee, biz fidyeyi sorduk. Fıtrayı değil. Fidye de fıtrayla bağlandırılıyor. Fidye için de bunlardan birisini versin. 1750 gram un bir günlük, mesela günlük, günlük, bir aylık 52,5 kilo 52,5 kilo, 52 kilo. Ee, hurma kuru üzüm günlük üç buçuk kilo e üç e, buçuk kilo e, günlük efendim ben kuru üzümden vereceğim fidye mi tabi verebilirsin o vereceksin 52 buçuk kilo peki üç e, buçuk 35, 70, 105 kilo ediyor. Yani 105 kilo kuru üzüm ya da kilo hurma vereceksin fidye için. Bir aylık oruç fidyesi için. ya da elli iki buçuk kilo un vereceksin. ya da elli iki buçuk kilo buğday vereceksin. Buğdayla un aynı ya e, ama efendim aması yok. Senin durumu iyiyse kuru da ver. Yüz beş kilo. E peki efendim üzümün kendisini hani yüz beş kilo üzümü ne yapsın o falan. Ha, bedelini ver. Altınla devrini yap. Ya da altın olarak al ver. Eee 105 kilo kuru üzüm kaç para ediyor? Kaç para ediyor? Herhalde 50 liradan aşağı kuru üzüm yoktur. yani, o civarda. Ha diyelim ki 40 lira olsun. 40 lira olsun. Yüzde 40 çarpınca ne eder? 4 bin lira mı eder? Çarp evet. Çarp. Sıfırlar fazla olunca kafamız karışıyor. 100 çarpı 105. 105. 105. 105. Ha 105. 105 çarpı 40. 4200. 4200 lira. 4200 lira ediyor. Üzümle verecek olsan. 52,5 kilo. 52,5 kilo. Ee, çarpı. Çarpı. 40 mu gene? Yok. Un. Un kaç paradır? 10 liradan hesaplasak. 10 lira çok düşük. 15 lira de en az. 15 lira. 787,5 lira. Lira. 787 800 diye yuvarlak hesap. 800 lira diye şimdi e, ya bunu aynı şekilde un olarak götürüp vereceksin video ola, olarak oruç videosu olarak veya da aynı şekilde bedelini vereceksin. Niye uzattık? Şimdi evet Türkiye'de bu böyle de Fransa'da başka türlü mü? Hayır. Çat'ta, Kenya'da, Amerika'da, Venezuela'da ayrı mı? Hayır oradan bir son varsa onun içinde bu 5 madde 5 madde geçerli efendim kendi para birimine göre diyelim ki orada 52,5 kilo kaç para ediyor şu kadar kaç gram altın ediyor şu kadar gram altın ediyor gram altın olarak alır verir veyahut da ondan devrini yapar bilen bir fakirle bedelini kendi yaşadığı ülkedeki para karşılığı neyse onu verir yok efendim franktan vereceksin yok efendim eurodan vereceksin dolardır. yok öyle bir şey riyalden vereceksin Neydi Çinlerin parasının adı neydi? Yuan. Yuan. Yuan'dan verecek. Oradaki onlar ve ruha Ama e, bunların hepsi kullandığımız paralar. TL'de, dolarda, eurosta, bir ne, kağıt parada netice itibariyle e, değer konuyor üzerine. Yoksa kendilerine öyle bir değeri yok. Böyle bir kıymeti yok. Altındır. Allah beni onu yaratmıştır. Altına devrini yapılır ve ondan sonra devri yapıldıktan sonra kendi ülkesindeki kullanılan para birimi olarak da verebilir mi? Verebilir. Yok öyle değil efendim, ee, tuttu mesela, e, Türkiye'de tanıdığı var, Çin'deki bir Müslüman, telefon açtı, benim dedi refidiyemi vermek üzere seni vekil ettim dedi, veya fıdra mı? <laughs> bu da tuttu, burada aynı şekilde bu maddelerden aldı verdi. E ama o Çin'de hani Yuan, Muam neyse işte onu kullanıyor, onu şart değil. Burada altınla devri ne yaptı? TL karşı olarak da ince günde fakirlere verdi geçti. İşte olur mu? Olur tabii ki. Niye olmaz ki? Efendim, ee... Peki bir insan ee, diyelim ki kefaret borcu var. 60 gün tutması gerekiyordu da ee, tutamadı. Aradan zaman geçti. Tembellik etti tutamadı. Veya sonradan hatırladı. Ama hatırladığında da oruç tutacak durumda değil. Hasta. Hı hı. Normal orucu bile tutamıyor yani Ramazan orucunu. Bunun da o zaman 60 gün ya 1750 gramdan yıl, e, bir aylık 52 buçuk kilo iki aylık o zaman 105 kilo vermesi yeterli e, ee, durumda ama a, video olarak dediğin doğru ama kefaret olursa Hı. 60 ayrı fakire ayrı fakire bak Yemin kefaretinde olduğu gibi. Yani, yani orucu, hmm. kefaret, orucunda, da durum değişiyor. Hı. 60 ayrı fakire verecek. Onun en çıkar, e, çıkış yolu e, mesela onun bedelini kitap olarak şimdi paraya dönüştür hesap eder. Altınla devrini yapar. E, mesela diyelim ki 60 tane saadeti ebediye kitabı. E, peki 60 tane fakir nerede bulacak? Da bir aynı şekilde kolay var. Ee, mesela e, böyle kendilerini kitap hizmetine adayanlar var. kitap dağıtan. kitap atanlar var. Mesela ona diyeceksin ki arkadaş böyle böyle e, bunu fakirlere vereceksin. Onu mesela on tane bir gün on ayrı fakir her söz gibi on tane on tane onu atmış on var. Yani onun da çıkış yolu var bulunur. E, o şekilde yapılabilir mi? Evet o şekilde de yapılabiliyor efendim.